Hayatımızda Türkçe olarak şu cümleyi hangimiz kurmadık? Cuma günleri okuldan sonra genelde kafede takılırız. Hemen hemen hepimiz kurmuşuzdur. Şimdi bunu İngilizceye çevirelim arkadaşlar. Şimdi genelde diyor, burada bir sıklık zarfı var. Dolayısıyla burada simple present tense kullanacağız. Takılmak anlamında fiil hang out bir phrasal verb'i kullanılabilir. Kim biz? We usually, simple present tense yapıyorum. Özne ile yüklem arasında sıklık zarfı usually çok rahatlıkla girebilir. Buraya generally olabilir, mostly olabilir, kullanılabilir. Frequently yapılabilir. Hang out diyorum. We usually hang out. Biz genelde sık sık takılırız. Nerede? Yer ifadesi var mı? Kafede. Evet. At the cafe diyorum. Şöyle. Şu kaldı. Okuldan sonra. Neyden sonra? After school diyorum. After burada edat olarak kullandım. Çünkü isimle birlikte kullanıyorum burada. Son olarak da cuma günleri zaman ifadesi koyup bitireceğiz. Günlerde hangi edat alıyordu? On edatını alıyordu. D'de anlamında. On Fridays. Burada çoğul olarak şu şekilde gösteriyorum. Okuyalım bakalım. We usually hang out at the cafe after school on Fridays. Biz sık sık, genellikle, genelde okuldan sonra cuma günleri kafede, bu kafede belli bu arada, diye o yüzden koydum. Takılırız diyoruz. Hang out takılmak anlamında çok rahat günlük hayatta kullanılabilir. Örnek cümlesine bakalım bir de. Cumartesi akşamları genelde sinemada film izleriz. Bu da sizin için yorumlara. Günlük hayatın değişmez ifadelerinden ettirgen yapısına bakalım. Annem bu gece çıkmadan önce odamı temizlettiriyor. Annem temizlettiriyor bana şimdiki zamanda. Bakalım. My mom is diyorum, daha da kısaltıyorum. My mom is making nokta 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 fiilin yalın hali. Bir şey yaptırıyor, ettiriyor. Ne yaptırıyor? Kime? İlk olarak onu yazalım. Making me clean. My mom's making me clean. Annem bana temizlettiriyor. Neyi? Odamı. My room. Bir şeyden önce, çıkmadan önce. Ben çıkmadan önce o zaman, değil mi? Before bağlacını koydum. Present ifadeye devam ediyorum. Before I go out. Bu gece tonight diyoruz, cümlenin sonuna bırakıyoruz. Before zaten bir zaman bağlayıcı, time conjunctions'tı. Before'un içi present hali ise dışı da present hali. Çok net bir şekilde görünüyor zaten. My mom is making me clean my room before I go out tonight. Annem ben dışarı çıkmadan bu gece önce odamı bana temizlettiriyor. Bakın kalıba making nokta nokta clean yapısı. Hadi örneğe bakalım. Öğretmen sınavdan sonra ödev yaptırıyor. Bunu da yorumlara lütfen bekliyorum.